Kalıcı konutların barınma hizmetlerinin yerine getirilmesi, dolayısıyla bu 100 milyarlık kaynak da burada değerlendirilecektir. Yine bu çerçevede de yardım faaliyetinde bulunan, talebinde bulunan çevrelere, kişilere gerek yurt içinden gerek yurt dışından AFAD'ın yine halihazırda var olan hesapları tavsiye edilmiştir. Sayın Başkan, değerli milletvekilleri, bildiğiniz gibi Sayın Cumhurbaşkanımız depremin yaşandığı 10 ilimizi biraz önce de ifade ettim, genel hayata etkili afet bölgesi olarak ilan etmiş. Arama kurtarma faaliyetlerinin ve sonrasındaki çalışmaların süratle yürütülebilmesini temin için Anayasanın 119. maddesine dayanarak 3 ay süreyle olağanüstü hal ilan etme kararını kamuoyumuzla paylaşmıştır. Olağanüstü durumlar, olağanüstü tedbirlerin alınmasını gerektirir. Olağanüstü bir yönetim düzeninin gerekli olduğu doğal afet, tehlikeli salgın, hastalık ve kamu düzenini tehlike altına sokan yaygın şiddet vakaları gibi durumlarla yine durumlarda başvurulan OHAL uygulamasında amaç yaraların en hızlı şekilde sarılmasıdır. Biz de zaten şu anda yaraların en hızlı şekilde sarılmasıyla ilgili her türlü
Sayın Oktay, ilave veriyorum.
imkanları seferber etmiş durumdayız. Acil ve hayati ihtiyaç malzemelerinin karşılanması, afet bölgesinde yıkılma riski olan binaların bulunduğu alanlara girişin sınırlandırılması, tehlike arz eden binaların yıkılması, zaruri ihtiyaçların dağıtımının düzenlenmesi gibi zorunlu işler olağanüstü hal yönetimiyle kolaylıkla ve hızlıca sağlanabilecektir. Mülki idare amirleri tedavi, kurtarma, yedirme, giydirme ve barındırma gibi işlerde bu gibi işlerin gerektirdiği acil satın almaları ve kiralamayı doğrudan yapabileceklerdir. Konaklama tesislerinin olağanüstü hal gereklerine göre kullanılabilmesi OHAL kapsamında mümkün olabilecektir. Krizin boyutları, afetin boyutları göz önünde bulundurularak depremin yıkıcı etkisi, ağır kış şartları ve doğrudan etkilenen il sayısı ve nüfusa göre 3 aylık süre ile belirlenmiştir. Demokratik hukuk devletlerinde olağanüstü durumların yönetimi yine hukukun izin verdiği bir dakika. Olağanüstü hukukun izin verdiği olağanüstü yönetim usulleri ile gerçekleşmektedir. Malumunuz yine daha önce birçok ülkede, buna ABD, Kanada ve Filipinler'de dahildir. Bunlar gibi birçok ülkede doğal afetler sonrası OHAL ilan edilmiştir. Ülkemizde de OHAL afetten etkilenen illerle sınırlı tutularak meclisimizin onayına, sizlerin onayına sunulmuştur. Tek hedef afet yönetimi sürecinde en çabuk ve en etkili şekilde her anlamda insanımızın, afetzedemizin yardımına koşabilmektir.